Tam o sırada işte Mete girdi bahçede durdu. Mandolininle böyle tuttu tamam mı? <gülüyor> <gülüyor> Sonra bahçede mandolin çalıp şarkı söylemeye. Bir şarkı. <laughs> O sırada pencere açıldı. Bizim Mete geri zekalısı pencereye İnce Hoca çıkacak sanıyor. Işık bir yandı, etraf bir aydınlandı. Pencerede bir adam var. İnce Hoca yok. Bizim Mete akmışıp kaldı. <laughs> Ama bak böyle oldu, böyle oldu. <laughs> Hadi oradan salak! Aptal mahluk Mete ne diyor öyle bir şey yapsın? Hadi be oradan kardeşin diye koruma. Yapıyor tabii. Gidiyor İnci Hoca'nın penceresinin altında şarkı söylüyor, mandolin çalıyor. Çünkü Mete İnci Hoca'ya aşık, tamam mı? Hadi oradan ya! Maymun suratlı! Sen asıl kendine bak, yalancı! Senin Mete'nin karşısına çıkma cesaretin olmadığı için anca arkasına atıp tutarsın. İftiracı! Hiç bile! Ben iftira atmıyorum, yalan da söylemiyorum, tamam mı? Kendi gözlerimle gördüm kızım. Mete İnci Hoca'yı seviyor. Aha! Bakın! Kendi gözlerinizle görün. Hani iftiraydı? Hani yalan söylüyordun? Ama bakın işte beraber geziyorlar. Bir şarkısın sırası değil hoca hanım. Öğrencinin yanında olmaz. Alın bunu götürün. Kalk, sen de kalk. Kalk. Anlatın bakalım. Mete. Öyle olsun. Sen anlat. Şimdi müdür bey... Ben arkadaşlarımla beraber bahçede konuşuyordum. Gülüyorduk. Bu Mete geldi üzerime saldırdı. Ben hiçbir şey yapmadan üzerime saldırdı ve bana vurdu hocam. Öyle mi? Ne susuyorsun Sersem? Konuşsana! Defol çık dışarı! Defol! Bu iş daha bitmedi. Bu sefer affın yok. Gününü göstereceğim sana. Sana gününü göstereceğim. Ee, hepsi bu kadar mı? Bir şey mi söyleyeceksin? Bir şey var ama. Söyle. Biraz şey. Çekinme söyle. Mete bana saldırmadan önce okulun bahçesine girdi hocam. Yani dışarıdan geldi. Ee. Dışarıdan beraber geldiler. Kimle beraber geldiler? İnci hocayla. Ne olmuş beraber geldilerse? Bir bir şey olmamış da. Ben <laughs> evet, belki gün akşam vakti İnci hocanın evinde. Yani evinin bahçesinde... ...MT Hoca... Sen otur bakayım şöyle. Geç otur. Yavaş yavaş, tane tane anlat. Hiç acele etme. Girin. Beni çağırmışsınız Müdür Bey. Evet incanım, Hanım. Buyurun. Buyurun oturun. Sizi buraya çağırmamın nedeni Hakkınızda bazı söylentiler var. Ne gibi söylentiler? Şöyle diyelim. Bazı öğrencilere diğerlerinden daha fazla ilgi gösterdiğiniz şeklinde. Kim söylüyor bunları? Dedim ya söylenti işte. Herkes herkes hakkında her şeyi söyleyebilir. Mete Nereye? Gidiyorum. Nereye? Bilmem. Eve herhalde. Yani mecburen. Okulda kalırsam ya delireceğim ya da birkaç kişiyi geberteceğim aile. Herkes bana salakmışım gibi bakıyor. Ben de kendime öyle bakıyorum aslında. Seni de mi çağırdı? Yok, beni çağırmadı da. Ne oldu? İnci Hoca. Müdür'ün odasına girerken gördüm. Uf, ne bileyim, bekliyorum işte. Ben sizin ağzınızdan duymak ve anlamak istiyorum. Sizinle konuşmak isteme sebebim de bu. Kimin uydurduğu belli bile olmayan ipe sapa gelmez laflar için açıklama yapmak zorunda değilim ben. Söylenenler ciddi şeyler hoca hanım. Benim çekindiğim bir şey yok. Mete adlı öğrenciyle öğretmen öğrenci ilişkisini aşan bir ilişki içinde olduğunu söyleniyor. Eğer bu söylenenler doğruysa... Pes doğrusu. Bu kadarı saçmalık hiç böyle şey olabilir mi? Ben bu hayatta neler gördüm İnci Hanım. Ne olmazları olur ne olurları olmaz gördüm. Bu yüzden hiç kusura bakmayın. Söylenen her iddiayı ciddiye almak ve araştırmak zorundayım. Ben bu okulun müdürüyüm. Görevlerim ve sorumluluklarım var. Benim de. Benim de görevlerim ve sorumluluklarım var ve ben bunların bilincindeyim. Bu konu hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Eğer çok istiyorsanız hakkında disiplin soruşturması açın. Bana başka tercih hakkı bırakmadınız. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.